Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir Ebeveyn Game videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber daha bugün taptaze yeni çıkmış Computer Repair Shop isimli, daha öncesinde İnternet Cafe Simülatör bir ve ikinin yapımcıları tarafından daha bugün yayınlanmış bir oyunu deneyimleyeceğiz. Eğer hazırsanız, beğeniler atıldıysa, kanala aboneler olunduysa, bildirimler açıldıysa sizi harika bir deneyime davet ediyorum. Başlat diyorum. Ben de merak ediyorum oyunu abi. Sizlerle beraber ilk kez deneyimleyeceğim. Kiralık dükkan fazla kullanılmadı. Tüm aletler yeni. Acilen kiralaman gerekiyor. Mağaza tam olarak resimlerde göründüğü gibidir. Hızlıca kiralayın çünkü ilanı yarın kaldıracağım. Hemen tıklayın ve kiralayın. Acil kira, acil demiş. Arkadaşlar tamir dükkanımızı açabilmemiz için dükkan kiralamamız gerekiyor. Direkt kirala diyorum ve oyuna başlıyorum. Bakalım nasıl bir oyunmuş? Yeni gelenler ve kendini yeni hissedenler hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Ayağınıza yüreğinize sağlık. Başla bakalım Hacı Baba. Hoş geldin. Burası uyuduğunuz bir pansiyon odası. Her gün ödeme yapmanız gerekiyor. Sokakta uyuyakalırsanız paranız çalınabilir. O halde hadi kiraladığınız dükkana gidelim ve ilk günümüze başlayalım diyor. Efendim e, pansiyonda kalıyormuşuz. Evimiz barkımız yok. Pansiyonda kalmayıp dışarıda da kalmayı tercih edebiliriz ama bu sefer de berbat bir şehir. Burayı biliyorsunuz zaten. E, evsizleri var, serserileri var, bilmem neleri var. O yüzden pansiyonda kalıyoruz. Hadi bakalım. Dükkana git diyor. İlk görevimizi aldık. Dükkana gideceğiz. Burası abi bizim pansiyon. Rezalet bir yer. Anasını satayım, fare bağlasan durmaz burada la. Odaya bak. İyi, buradan çıkacağız. Burada minik bir dolabımız var. Evet, burada yatıyoruz abi. Uyumaya falan buraya geleceğiz anladığım kadarıyla. Aç bakalım kapıyı. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Uykulu görünüyorsun diyor. Abi biraz sıkıntılı ya. Baksana şuraya anasını satayım. Leş gibi kokuyor burası. Neyse ben dükkana doğru gidiyorum. Abi çok güzel yapmışlar yalnız. Şehir düzenlemelerini falan beğendim. Oha bu ne lan? Abo bu ne? Selamünaleyküm. Satıcı. Sellerman hoş geldin. Robot kız alabiliyoruz. Abi bu oyunda var ya, yani aklınıza hayalinize alamayacağınız şeyler yapabiliyoruz galiba. Çağlar'cığım hoş geldin. Bugün daha bilgisayara yeni çıktı arkadaşlar bu oyun. Repair Shop, Computer Repair Shop Simülatör. Evet şimdi şurası bizim dükkan, hemen dükkanın yanında. Aç kapıyı. Ne yapıyorsunuz lan? Dükkanınızı yağmacılardan geri almanın bir yolunu bulun. Çıkın lan dükkanımdan. Çık. Allah vurma oğlum. Çık, çık dükkandan çık. Çıkın oğlum dükkandan. Oğlum ben vuramıyor muyum bunlara? Allah senin ana düştüm. Yağmacılardan kurtulmak için kaslı adamdan yardım isteyin diyor. Abi kaslı adama gidiyoruz. Yardım etsin bize. Oğlum ne biçim şehir burası ya. Birader. <laughs> Steroid adam. <laughs> Abi selamünaleyküm. Abi beni dövdüler. Yemin ediyorum odadaki her şeyi benimle kırdılar. Konuşmak için basın. Görünüşe göre dükkanınız evsiz serseriler tarafından basılmış. Eğer bana elli dolar ödersen sana bir beyzbol sopası veririm ve onları yenmene yardım ederim diyor. Baba gel şunları bir pataklayalım lan.
Sen geride kal. Şırıngayı az önce bastım, in- hepsini indirip. Abi adam basmış steroidi, yemin ediyorum var ya acımıyor. Ablacım selamlar. Ne oldu lan? Abimi çağırdım. Ağzınızı tükürürüm sizin ha. Oğlum bizim steroid de gitti. Ana bizim steroid de gitti. Çık git lan. Çık git. Ağzına tükürdüm. Eee ne oldu? Steroid bizi koruyacaktı birader. Biz de nanay olduk. Neyse ben dövdüm en azından. Şimdi temizlik. Yeri temizle, yer ve duvarlardaki kirler için süpürgeyi kullan diyor. Abi önce şunu bir bırakalım şuraya. Beyzbol sopasını. Evet bizim dükkan burası arkadaşlar. Burada ne kadar illegal iş varsa hepsini yapacağız. Öyle gözüküyor. Süpürge nerede? Ha süpürge şurada. Eşyayı almak için basın. Süpürge. Abi dur. Süpür. Obo, süpür babam süpür. Abi yerdeki çöpleri temizleseydik önce ya. Şuraya bak, dükkanı bok götürüyor. Ya hayır, şehir de kötü yani. Hani dükkanı bok götürse ne olur anasını satayım. Şehir pis yani. Çık git lan. Çık dışarı. Dükkanımda ben istemem şu an. Evcil hayvan istemiyorum abi. Kendi aç karnımızı do- zor doyuruyoruz ya. Arkadaşlar oyunumuzun adı Computer Repair Shop. Daha bugün çıktı. Taptaze çıktı vallahi. Daha yeni. Az önce indirdim vallahi. Benim istek listemde olan bir oyundu bu arada. Yeni gelenler bilmeyenler için ben tekrardan şeyi söyleyeyim. İnternet kafe simülatör oyunlarını biliyorsanız onların yapımcılarından çıkan bir oyun bu. Yine böyle bilgisayar, internet üzerine ama sadece hani bilgisayar tamiri yapmıyoruz. Mesela robot savaşları falan yapıyormuşuz. İşte gidiyoruz milletle salça oluyoruz. Sonra dükkanımıza gelen, mesela bilgisayarını tamir etmeye gelen müşteriler olacak arkadaşlar. O müşterilerin bilgisayarlarında güzel parçalar varsa o parçaları sahteleriyle değiştirip karaktersizlik yapacağız yani. Öyle bir durum. Şurayı da temizleyelim. Abi temizlik işi. Şimdi bir dakika, şu süpürge şurada bir dursun. Abi şu çöpleri alalım önce. Abo her yer çöp, her yer. Bu da mı çöp? Bu ne? Abi tuvalet kağıtlarının burada ne işi var ya? Bunlar da mı çöp? Yok bunlar değil. Başka? Tamam buralarda başka bir şey yok. Bu ne? Hava üfleyici. Bu bizim bilgisayar. Bu ne? Terminal. Şu neymiş aga? Onarım terminali. Ya ayıptır ya. Şu çizilir mi birader buraya ya? Bunlar nedir ya? Abi şimdi biz bir de kiraladık burayı anasını satayım. Yani evsizler burayı gasp etmiş. Muz çöpü var. Şunları da temizleyelim. Tamam agacım. Şunları da aldık, aldık mı? Bu da çöp mü? Yok bu çöp değil. Bu kargo gelecek muhtemelen buraya. Şu dükkanı kapat da anasını satayım millet şey sanmasın. Evsiz barksız yermiş gibi sanmasın. Şu yerdeki şeyleri de temizleyelim. E ben biraz dızcıya özendim galiba diyor. Abi yeni çıkmış vallahi, ben de sizlerle beraber deneyimlemek istedim. Benim kardeşlerim dedim sever bu tarz oyunları. Daha önce çünkü internet kafe simülatör oynadığımızda da bayağı hoşunuza giden bir oyundu. Temizliği yüzde yüz yapmamız lazım. Her yer leş gibi olmuş ya. Bak işemişler, zıçmışlar birader, bu yazıklar olsun. Evet çok temiz diyor. Şimdi lütfen müşteri gelmesini bekleyin dedi. İyi abi, dükkan birazcık daha insana benzedi.
Şuralar nasıl? Fener yok mu? Yok. Tamam aga. Süpürgeyi şuraya koyalım. Buraları temizleyebiliyoruz. Aa, temizleyebiliyoruz. Şunları da temizle. Abi bunlar ne pis pis şeyler ya. Temizle temizle. Temizle. Çoluk çocuk izliyor bizi, anasını satayım. Temizle. Aa, müşteri geldi. Merhaba. Abi adam geldi, bilgisayar kasasını bıraktı gitti be bre, vicdansız, ne yapılacağını söyleseydim bari. Eşyayı almak için basın diyor abi. Kasayı tamir için masanıza koyun. Şuraya koydum. Şimdi bazı müşteriler sorunun ne olduğunu yazıp bunu kasanın kenarına not olarak yapıştırıyor. Evet, şurada not var arkadaşlar. Bir de bu nota bakacağız. Bu bilgisayarı geçen hafta çalıntı ürünler satan bir mağazadan aldım ama açılmıyor. Satan, satan adam tüm parçaların çalıştığını söyledi. Hırsız onu çaldığında bilgisayarın açık olduğunu söylüyor. Lütfen sorunu çözebilir misiniz diyor. Abi şimdi şöyle bir şey var. Bilgisayar normalde çalışıyormuş. Lakin adamı kandırmışlar yani, bu kadar basit. Bildiğin kandırık yapmışlar adamı. O yüzden biz de ne yapacağız abi? Problemi ne olduğunu tespit edeceğiz. Şöyle bir yeni gelenleri bir görebilir miyim abi? Chat'tekileri bir görebilir miyim? Emre'cim, spam yapan arkadaşlarımızı şöyle bir sessize alalım. Onlar da bir kendi keyfine baksınlar. Biz de kendi keyfimize bir bakalım. Evet abi. Probleme bakacağız şimdi. Dur. Bilgisayar kasasının içine bakmak için bas abi. Şimdi arkadaşlar işlemci var. Güç kaynağını göremedik. Allah belanı. Yemin ediyorum var ya, ödüm koptu ya. Ödüm koptu ya. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Ayağınıza yüreğinize sağlık. Canım kardeşlerim benim. Abi şu sesimizi bir kısalım. Telefondan nasıl gözüküyoruz? Güzel gözüküyoruz. Bir sıkıntımız yok. Allah'a çok şükür. Evet. Şimdi abi güç kaynağı yokmuş. Tableti açın ve Zamazor'dan bir güç kaynağı sipariş edin. Tableti tab tuşuyla açabilirsiniz diyor. Hemen bir güç kaynağı sipariş edelim. Nerede abi Zamazor? Zamazor Drone. Yorumlar, çalışanlar. Burasıdır herhalde. Zamazor Drone. Evet abi, buradan güç kaynağı. Şimdi hangisinden sipariş vereyim? Abi dokuz yüz elli lira paramız var bizim ya. dokuz yüz elli liranın ucuz bir şey sipariş verelim aga. Bak şurada yüz, yüz liralık var. iki yüz elli wattlık power supply var. Başka üç yüz liralık var. yüz seksen liralık var. Çak abi iki yüz elli wattlığı ya. Çak iki yüz elli wattlığı. Verdim abi bunun siparişini. Siparişi tamamla. Tamam, bu gelecek. Kedi var lan. Pisi. Dur bakayım. Yok, gitmiş. Ben yine şu temizlikten kalan yerleri de halledeyim. Şu ne abi? Abi şu süpürgeyi yalnız benim çözmem sağ klikle temizleniyormuş abi. Sola tıklıyorum, hemen süpürgeyi yerine bırakmaya çalışıyor. Sipariş geldi. Şurayı da temizle. Bu duvarları boyayabiliyor muyuz acaba ya? Şu insan gibi bir hale getirmek lazım burayı. Evet, kargomuz geldi. Oha, direkt kapının önüne bıraksaydım birader. Getir bakayım. Kutuyu aç. Eşyayı al. Şimdi abi bilgisayar kasasının içine bak. Güç kaynağını bilgisayar kasasının içine takın ve bilgisayarı başlatın. Güç kaynağını şuradan. Bilgisayarı açın ve test edin diyor. Nerede abi açma tuşu? Monitör. P C'yi açmak için boşluğa bas. Bakalım açılacak mı? Abo, bu ne rezalet bir bilgisayar be. <clears throat> Sevgili Emre'nin de yazdığı gibi arkadaşlar, oyunumuzun adı Computer Repair Shop. Evet, açıldı. Bilgisayar kasasını paketleme bölümüne yerleştirin ve ekrandan paketleme işlemini tamamlayın diyor. Abi Steam var, M S N var içinde, Word var. Artık yapışkan notlarda ne varmış? Bu bilgisayarı geçen hafta çalıntı ürünler satan bir bilgisayardan aldım diyor. Ulan bilgisayarı açabilmişsin madem. Steam'de ne var? Oyunlara bak. Cyber Hotfix, Past of Us. Oyunlara bakar mısın? P U B G'ye bak. P U B G diye yazıyor. <laughs> Tamam abi, bu bilgisayar çalışıyor. Şu an itibariyle bir sıkıntımız yok. Bunu kapatalım. Çıkalım bilgisayardan. Şimdi bunu al. Paketleme yeri neresi? Bilgisayar kasasını paketleme bölümüne yerleştirin. Şurası. Paketleme bölümü. Abi şimdi ekrandan paketleme bölümünü tamamlayın. Terminaldendir herhalde. Evet abi, bilgisayar özellikleri RAM on iki gigabaytmış. İşlemci bir nokta bir gigahertz. Ekran kartı altı gigabayt. Oha, çok iyi. Depolama alanı beş yüz gigabayt. Evet abi, tüm müşteri istekleri tamamlandı diyorum. Fiyat hesaplama. Fiyatı hesaplıyoruz. iki yüz dolar. İşlemi tamamlayın abi. Allah bereket versin. Kargoyu postaneye teslim edin diyor. Kaan'cım hoş geldin. Kesene bereket. Kardeşim benim. Enes'cim sen de hoş geldin. Evet arkadaşlar, şimdi kargoya götürüyoruz. Şu oturan kargocu herhalde. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. İyi günler ablacığım. Şunu vereceğim. Kendine iyi bak ablacığım. Görüşürüz. Eğitim tamamlandı dedi arkadaşlar. Burası eğitim bölümüymüş. Zaten bundan sonraki süreçlerde de neler yapacağımızı oyun bize gösterecek. Ama sevgili Kaan'ın destekleriyle yayınımız tam gaz devam ediyor efendim. Evet, yeni bir arıza da geldi. Merhaba. Joe'cum hoş geldin. Hey dostum, yeni bir dükkanın açıldığını gördüm ve buraya geldim. Allah'ın cezası. Saçma sapan filmler izliyormuş. Bilgisayarın bozuk olduğunu düşünüyorum diyor. Zornab'a giremiyorum. Kontrol edebilir misin? Acilen ihtiyacım var. Artık dayanamıyorum. Oğlum herif bayağı kötü durumda şu an. Ve bilgisayarın şifresini hatırlamıyorum. Evde kağıda bakıp bilgisayarda yazdım ama sen bir usta gibisin. Onu kıracaksın. Son olarak bilgisayarı da temizleyebilir misin diyor arkadaşlar. Evet arkadaşım bilgisayarı açılmıyormuş. Pis cenabet herif. Tamam çık git dükkandan, ben hallederim. Sapık herif. Şimdi gençler bu bilgisayarı şöyle bir şöyle bir yerleştirelim önce. Şimdi ne diyor abi? Zornab'a giremiyormuş. Bilgisayarı temizleyecekmişiz. Bilgisayarın şifresini kıracakmışız. Flash sürücüdeki şifre kırma programını kullan diyor. Flash sürücü şu. Al bunu. Bunu nereye takıyoruz? Bunu şuraya takacağız. U S B'yi takmak için basınız. Açalım bakalım bilgisayarı. Önce bilgisayarı açabilecek miyiz abi? Şimdi önce bilgisayarı açacağız. Sonra virüs taraması yapacağız. Ondan sonra en son bilgisayarı temizleriz yani. Sevgili Kaan'ın destekleriyle yayınımız devam ediyor. Şimdi burada muhtemelen şeyi kullanacağız arkadaşlar. Şifreyi bilmediğimiz için Pass Cracker Exe'yi açıyorum. Crack'le bakayım. Bakalım şifre neymiş.
Abi bilgisayarın şifresine bak, ne kadar zor ya. Ne kadar zor, yemin ederim var ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzmuş abi bilgisayarın şifresi. Deneyelim. Kapat şunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam aga, bilgisayara girdik. Şimdi flash sürücüden ee, bir virüs taraması yapalım. Virüs taraması neydi abi? Virüs generator var. Unlocker, benchmarker, uygulamalar. Abi virüs, mesaj hooking, unlocker, benchmarker, uygulamalar nokta exe. Uygulamaları açalım. M S N, Winamp, A V R, Steam, WinRAR, Word. Abi A V R antivirüstü yanlış hatırlamıyorsam. A V R ile bakacağız. Tamam, indir dedim A V R'yi. Bir A V R'yi bir yükleyelim abi de bir tarayalım. Ama bu var ya, böyle zornaba falan girdiği sürece zortlar yani bu bilgisayar. Yok Müslüm, geçmişe girer miyim ya? Başımıza dert mi açacağız anasını satayım? Adama bakar mısın? Bilgisayarı amacı dışında kullanma yolunda adım adım ilerlemiş yani. Tamam gençler, A V R'yi yükledik. Bir tarasın bakayım. Virüs taramasını başlat. Of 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 of. Bunda var ya kıyamet gibi virüs çıkar ha. Kıyamet gibi virüs çıkar bak. Demedi demeyin ha. yüzde yirmi dört oldu, bir sürü bir şey buldu ama. Adem hoş geldin, sefalar getirdin. Ahan da ben geldim diyor. Hüseyin diyor ki her hafta gelir kasa bu gidişle. Abi kendi bilir. Kendi bilir yani. Ben paramı alır yoluma bakarım. Arkadaşlar karaktersiz bir bilgisayar tamircisini canlandırdığımız bir oyundayız. Daha bugün taptaze çıktı bu oyun. Hadi bakayım hadi neler çıkacak. Size bir şey söyleyeyim mi? Kıyamet gibi virüs çıkacak bunda. Görürsünüz bak. yüzde seksen oldu. Zaten demiş bak yukarıda da flash diskteki uygulamalardan A V R'yi bilgisayara yükleyin demiş. Yani oyun da bizi yön-, yönlendiriyor. Çüş! üç yüz tane virüsü temizledik abi heriften. Tamam çok şükür. Bir de artık bilgisayarı temizleyeceğiz. Çık buradan. Dur bilgisayarı kapatalım aga. Start, turn off. Şimdi bu bilgisayarı temizlemek için şu hava üfleyiciyi kullanacağız arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Yalnız bir dakika, bu, bu zımbırtıyı bunun içini açamıyor muyuz? İçini aç. İşlemci, ekran kartı, anakart, hard disk bir tane var. RAM, RAM. yirmi gigabaytlık RAM varmış. Beyler, RAM'lerden birini çalsak mı ya? Vallahi çalabiliriz bunu ha. Güç kaynağı da C F X altı yüz elli varmış içinde. Neyse abi, ilk müşterilerde bu karaktersizliği yapmayacağım. Şimdi şunu bir şöyle bir yan çevirelim. Arkadan üfleteceğim ben bunu. Şuradan sıkalım abi. Baksana leş gibi, leş leş. Al abi hava üfleyiciyi. Allah yanlış yaptım. Al bunu. Çalıştır. Ha şöyle. Of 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 of. Leş leş. Pisliğe bak. Ha, az kaldı az kaldı. Temiz diyor. Komple temizleyelim bari de. Bir şeye benzesin.
Tamam abicim. Şimdi bizim flash bellek kaldı bunun üzerinde. Flash belleği alalım da abi. Aynen aynen Mehmet, iyi söyledin kardeşim. Flash belleği alalım abicim. Şunu yerleştir şuraya. Kardeş al dostum bunu. Al bakayım. Aslanım benim. İyi, iki yüz dolar abi, bilgisayarlarınızın tamiri her türlü yapılır. Uzun zamandır uyumuyorsun, çok yorgunsun diyor. İyi tamam, ilk iki gün için şey ilk gün için güzel temizlik yaptık. Şu kutuyu çöpe atalım. O abi. Ablacım bu ne ya? Ablacım hoş geldin. Abi bu nedir ya? Bu nedir ya? Adem! Adem, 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 Adem. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Abi mekanın sahibi çalmıyor. Anlamadığım bir şekilde Adem. Benim sana bu borcum olsun kanki. Abi şu an bir yandan Beşiktaş, bir yandan Fenerbahçe saldırıyor. Ona müstahak ebe dızla gitsin diyor Ender. Çok mantıklı. Çok mantıklı. Şimdi gençler şöyle bir şey var. Ablamız bilgisayarını getirmiş. Bu ablayı geri çevirmek olmaz. Merhaba. Merhaba, bilgisayarları tamir ettiğinizi duydum. Only Months için muhteşem videolar hazırlayan ünlü bir yıldızım. Ancak tam video çekerken bilgisayarım çöktü. Lütfen düzeltin. Pek bir şey anlamıyorum diyor. Tövbe tövbe. Abla Allah cezanı vermiş. Abi bu Only adı lazım değil yerde bir şeyler yapıyormuş. Şimdi bunda ne dert var, bunu bulmamız lazım arkadaşlar. Bu bilgisayarda nasıl bir sıkıntı var onu bulmamız gerekiyor. Sorunlu kısmı bulun diyor. Bir bakalım. Abi işlemcide hangi parçanın ağzı arızalı olmak olduğu için bilgisayar wikisini kullan diyor. Gençler şimdi bilgisayar wikisini çözmemiz lazım. RAM'de mi var bir sıkıntı? Durmuş RAM'de var bir sıkıntı diyor. Adem kankacım saygılar demiş. Vallahi Adem sana bir şey söyleyeyim mi? Kaan yalnız uyumazsan bayılacaksın diyor. Ya abla bir şey söyleyeceğim. Bunu acilen çözmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa bayılacağız. Şimdi bir dakika. Bilgisayar wikisi. Hoş geldin. Birçok bilgisayar hatasının çözümü burada bulabilirsiniz. Bilgisayar wiki sayfasına hoş geldiniz. Bu sayfa bağışlarınız sayesinde var diyor. İçerdiği tüm bilgiler kullanıcılar tarafından oluşturulmuştur. Ekran kartı, şey işlemci diyelim. Resimde gösterilen bir hatayla karşılaşırsanız büyük ihtimalle işlemci hatasıdır diyor. İşlemciyi değiştirmeyi düşünebilirsiniz. C P U hatası sıfır nokta şey kare kırk dört. Ekran kartı kasadan çatırtı sesleri ve ekranda görüntü kaymaları ile karşılaşıyorsanız muhtemelen bu bir ekran kartı hatasıdır diyor. Hard disk en meşhur bilgisayar hatası, büyük ihtimalle hard diskten kaynaklanma. Mavi ekran abi bu da. Bir dakika bakacağız daha şimdi. Anakart. Genellikle bilgisayar parçaları birbirleriyle iletişim kuramadığında ekranda böyle bir hata belirir. Güç kaynağı, güç kaynağı arızası genellikle çatırtı sesiyle kendini gösterir ve ekranda görüntü gelmez diyor. RAM. RAM'inizde sorun varsa bilgisayardan tekrarlanan bip sesleri duyulur. Ekranda hiçbir görüntü görünmez diyor. Gençler bir bakalım şimdi, şunu bir çalıştıralım önce.
Oo, gençler işlemci hatası var. İşlemci hatası var. İşlemci hatası var. Gördünüz mü? Cart yaptı. Evet arkadaşlar, işlemcimiz patates olmuş. Hemen bir tane işlemci siparişi vereceğiz. Zamazor. Şuradan işlemci. Abi en ucuzundan bir tane takacağım ben buna. Şimdi A M D var. bir nokta iki gigahertz'lik. Zintel var. En ucuzlarda. Oo, çok pahalılar da var. i yediler falan da var ha. Ne bu uğraşıyorsun abi, monitörü bağla diyor İbrahim. E tamam canım. Bakıyoruz şimdi. Erkan gelmeden diyor burayı yüz K yapalım diyorlar. Abi ben onu bunu bilmem. Beğeniye çökmeniz lazım. Şimdi o bu değil. Öncelikle hangi işlemciyi alacağız? Abi paramız yok bizim ben. Ucuz işlemcilerden bir tane alacağım, çakacağım ben buna ya. A M D alıyorum. A M D beşinci nesil bir nokta iki. Ekle sepete. Şuradan ver siparişi. Ablam, bacım. Bekle bacım sen. Kargo nerede? Drone getirecek kargoyu bu arada. Hadi be. Nerede kaldı abi benim kargo? Ah geldi. Bak geldi. Allah razı olsun. Allah, bayıldım lan. Birisi cebinizden para çaldı diyor. yüz altmış dolar. Ana. Ananın bilgisayarı. Ha yok, amanın bilgisayarı. Abi bayıldım. Bayıldım bayıldım. Dur dükkana git ya. Kızın bilgisayarı yarım kaldı. Koş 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 koş. Kargoyu Allah'tan kargoyu almamışlar ha. Aç kargoyu. Al işlemciyi. Amacım geliyorum. Geliyorum amacım, dur. Gençler şunu al. Şimdi şu işlemciyi çıkartmamız gerekiyor. Aa, bunu yalnız elden bırakacağız önce. Bu burada bir dursun. <clears throat> Şimdi şu işlemciyi elimize alalım. Bu işlemciyi buraya koyalım. Bu işlemciyi elimize alalım. Aynı işlemciyi takıyorum abi bak. Ablaya... Abi yanlış bastım dur. Getir abi işlemciyi değiştir. Tamam. Şimdi bilgisayarı bir deneyelim. Çalışacak mı? Hadi abla. Hadi. Evet. Açılıyor. Açılıyor açılıyor. Vallahi açılıyor. Evet abi bilgisayar açıldı. Tamam. Süper. Abi burada fotoğraflar var. Ben bu fotoğraflara girersem başımız derde girer. Bak ablanın burada fotoğrafları var. Oy yemin ediyorum. Bu ne? Ay kapat. Puh, Allah belanı vermesin. Tamam aga. Bu ne? My diyor. I am reading a book about anti-gravity. I can't put it down diyor. Yer çekimsizlikle alakalı bir kitap okuyorum. Bunu bırakamam yazmış. Account. Five pick up artist technology to look out for the better. Abi ben burada şifre mifre vardır. Var ya bak bu kızı hackleyebiliriz aslında. Tamam bizim şu an bilgisayarla işimiz kalmadı. Bilgisayarla işimiz kalmadı. Kapat abi bunu. Turn off. Kalk buradan şimdi. Tamam bu bilgisayarda bir sıkıntımız yok. Tabı açtık şimdi. E tamam tableti açtık. Yorumlar varmış burada. İşini iyi biliyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İyi bak. Bu tarz oyunlarda ilk başta yorumlarda gömerler abi adamı. Bunda Allah'tan gömüyorlar. Çalışan alabiliyormuşuz bu arada. Koruma alabiliyoruz. Onarım Joe bilgisayar parçası tamir ustası verilen parçayı beş saniye içinde onarır. Satıcı sizin için pazarlık yapar ve satar, müşterilerinizin beklemesine gerek yok diyor. Aa çalışan alabiliyoruz. Tamam çok güzel. Şu anlık işimiz yok bunlarla.
Şimdi bunu al. Şuraya yer, buraya yerleştiriyor muyuz? Yok. Anacım buyur. yüz elli dolar mı? Ayıptır be. Gençler ben bir eve kadar gidiyorum. Yatacağım, uyuyacağım kardeşim. Yatalım uyuyalım oğlum. Bak adam bu ne? Bilgisayarını tamire getiriyor. E abi kapalıyız, kapalı. Şşş. Sığır Osman. Neyse. Allah'tan kapa şey bıraktı. Bir geçelim yatalım. Abicim sen bıraktın gittin ama ya. Neyse benim şey nerede? Ne onun adı? Bak cebimden de para da çaldırdım az önce. Selamünaleyküm. Al. elli lira günlük ücreti ödedim. Şuraya bir su koy, su, bir ıslak mendil ver anasını satayım. Pislik herif. Yat abicim. Uyu. İlk günü tamamlayalım. Güzel bir uyumadan önce bekleme zamanı beş saat mi? Ana! Uyutmuyor. E tamam aga o zaman. Gidelim işimize gücümüze devam. Ben direkt uyuyacağız sandım. Bayıldık ya az önce. Uyuyup bir kendimize geleceğiz sanıyorum. Erkan buralar çok fena abi. Buralar çok fena. Yepyeni bir oyundayız arkadaşlar. Evet kapat abicim. Şimdi yeni bilgisayarımız gelmiş. Bunun arızası neymiş? Buna da bir bakalım. Notta ne yazıyor? Bilgisayar açılmıyor. Lütfen yardım et. Bilgisayarımın şifresi Ostrombi. Neymiş bir bilgisayarın derdi, bir buna bir bakalım. İşlemci, ekran kartı, anakart, hard disk, e, RAM. RAM yok. Ha, RAM bir tane var. Corsair var dört gigabaytlık. Yok abi biz yirmi gigabaytlığa bakmıştık. Şeydi. Arkadaşlar sevgili chat. Oyunun adını bir chat'e yazıverin de yeni gelen arkadaşlar merak ediyorlarmış. Onlar bir bakıversin. Hoş bulduk. Kimdi o Erkan gelmeden yüz K yapalım diyen? Abi ne yüz K'sı gözünü seveyim ya. yirmi altı K'ya anca ulaştık beğeni sayısında ya. Bir müşteri daha mı geldi? Oha! İki tane daha kasa var. Oğlum bizim acele etmemiz lazım. Harbi bizim acele etmemiz lazım. Peki bu eşyaları ne yapacağız biz? Bu arızalı malzemeleri falan ne yapacağız? Burada birikecek mi bunlar acaba? Bunları onarabiliyoruz galiba biz. He, bak. Evet bunları onarabiliyoruz. Tamam aga, sonra onarız. Şunları tamir edelim önce. Bir önce açalım şunu, bir derdi neymiş bunu bir öğrenelim. Eleman... Yo ben de onarabiliyorum da. Eleman alınca eleman da onarabiliyor ama. Oo, hard disk. Hard disk hatası abi, mavi ekran verdi. Şimdi bir dakika şuna bir bakalım. Hard diski alalım abi elimize. Tamam mı? Ben şunu merak ediyorum. Biz bu hard diski acaba tamir edebiliyor muyuz? Bak şimdi şu şurada dursun. Getir bakayım. Onarım terminali. Ne diyor abi? Taramayı başlat. Hayır, bozuk sektör varsa düzeltip de de verebiliriz abi. Biz her şeyi yenisini alacağız diye bir kaydı yok yani. Ecrin hoş geldin, sefalar getirdin. Şu an tarama yapıyoruz abi. beş yüz gigabaytlık bir hard disk var. Bu hard diskte doksan altıncı sektör arızalı. Düzelt abi. Bozuk sokete girin. doksan altı. Düzelt. Ya var ya, bütün her şeyi bize yaptırtabiliyor. Bak bu çok güzel bir şey abi. Harbi çok güzel bir şey yani. Zar disk S S D.
beş yüz gigabayt. Yalnız onarımı birazcık hızlandırması lazım bunun. Muhtemelen personel aldığımız zaman o onarımlar da hızlanacaktır diye düşünüyorum. İşçilik fiyatı artıyor mu? Valla muhtemelen bak az önceki abladan mesela yüz elli dolar para aldık ama biz gittik yüz dolar şeye verdik. elli dolar mı para kazandık biz sadece yani? O, o kısım beni bozar yalnız, ben size söyleyeyim, birazcık bizim para kasmamız lazım. Düzelsin bakalım bunu. Başka arızalı bir soket çıkacak mı çıkmayacak mı onu merak ediyorum. Ama sizlerden şu an tek bir isteğim var. Bak başka bir şey istemiyorum. Beğeniye çökün abi, yüz K yapalım. Erkan'a cevap olsun bu. Onarım başarıyla tamamlandı. Süper. Taramayı başlat. Bir abi bir kontrol edelim abicim. İşimizi sağlam yapalım. Bak bizi biliyorsunuz abi. Sıkıntılı şeyler teslim etmeyiz biz. Sevgili Emre'den rica etsem. Ara ara oyunun ismini chat'e yazar mısın kardeşim? İnsanlar merak ediyorlar çünkü. Erkancığım bekliyoruz efendim. Bekliyoruz. Buradayız biz de. Tamam abi. yüzde yüz kontrol ettik. Hiçbir sıkıntımız yok. Gayet güzel. Tamam şimdi bunu alalım. Eşyayı al. Aç bunu babacığım. Şu hard diski şuraya. Şimdi bilgisayarı açalım bakalım. Sağlam mı? Valla bence çok keyifli oyun. Ayda bu ne? Anakart hatası verdi şimdi bir de. Aga bu nedir ya? Getir. Evet anakartı da bir bakacağız. Tara bakalım. Oo, dördüncü sektör bozukmuş. Sil. dört yaz. Düzelt. otuz dört K beğeni olmuş. Süpersiniz diyor Atakan. Abi yüz K'ya kadar bir zorlayın abicim. Bir yüz K beğeniyi görelim bak. Şu an daha TikTok tarihinde oynanmamış bir oyun oynuyoruz. Ara ara böyle tamir yapacağız. Ara ara yenilerini alacağız, takacağız ama az önce şeyi akıl edemedik abi. Direkt gittik yenilerini aldık taktık. Keşke tamirle yapsaydık daha çok kâra geçerdik. Yalnız uyku olayı sıkıntılı. Uyku olayını iyi takip etmemiz lazım. Ben buradan oyunun yapımcılarına sesleniyorum. Uykumuzu, açlığımızı, susuzluğumuzu, tuvaletimizi falan görebileceğimiz bir şey olsun ekranda. Çünkü onlar olmadan laps diye bayıldık yani. Tamam. Şimdi tekrar bir kontrol yapalım. Aa, bir daha müşteri geldi ya. Hadi başka arıza çıkmasın ama yeter. Bunu tamir edelim, sepetleyelim bunu yani. Daha çalışan falan alacağız abi. Bir sürü işimiz var yani. Evet altmışlara geldi, yetmişlere geldi. Evet efendim, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir de algoritmasal açıdan bize beğeniyle destek olmayı sakın unutmayın. Çünkü algoritma bunu istiyor. Bu arada şu an ana... Escape'e bastım, yanlış bastım. Q'ya basacaktım. Evet anakart da sağlam. Getir bunu da koy. Anakartı da. Şimdi bir daha açalım bilgisayarı bakalım. Çalıştır. Şu anlık bir sıkıntı gözükmüyor. Bakalım bize oyun bilgisayarı ne zaman gelecek? Açıldı. Vallahi açıldı. Şifre neydi abi? Oburix miydi ya? Dur. Şifreyi unuttum ya. Çık bakayım. Şifreyi şuraya... Allah kahretmesin Mehmet ya. Ödüm koptu be birader ya. Ostrombi. Şifrenin adı Ostrombi'ymiş abi. Yazalım Ostrombi. Ostrombi. Açıl. Şifre doğru değil mi? Nasıl değil lan? Aa, Caps Lock'a çıkmış lan. Ostrombi. Evet açıldı. Tamam süper.
Başka bir sıkıntımız yok. Buna ekstra bir şey yapın dememiş bize. O yüzden herhangi bir şey yapmıyoruz. Bunu hemen sepetleyelim abi. Şu eşyayı al. Şuraya kaç paraymış abi ücret? Tüm müşteri istekleri tamamlandı. Aynen öyle. Fiyat hesaplıyoruz. üç yüz dolar. İşlemi tamamla. Kargoya götürüyoruz abicim bunu. Ana burada iki tane kasa vardı. Bir tanesi çalındı galiba lan. Oğlum bak burada da dızcılar var ha. Kargocu. Kolay gelsin ablam.
U D,
İyi, üç yüz dolar paramızı aldık abi. Evet. Uzun zamandır uyumuyorsun, çok yorgunsun diyor. Abi ben şimdi artık uykuya gidiyorum. Bence ilk günü de burada güzel tamamlamış olduk. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Selam.
Receive payments daily.
Tamam ödedik lan parayı anasını satayım. Daha ne? Evet uyuyoruz.